Rüyada zayıfladığını görmek, maddi ve manevi kayıplara, işlerin bozulmasına, üzüntü ve çaresizlik hissine işarettir. Kişi, başarısızlık ve zor durumlarla karşılaşır. Maddi gücün azalması, hayatın alt üst olması ve ruhsal çöküş yaşanması anlamına gelir. Kişi ödemelerini yapamaz ve işinde düşüş yaşar. Rüyada eşinin zayıfladığını görmek, eşine gelecek bir kazaya, belaya veya hane içindeki huzursuzluklara işaret eder. Aile bireylerinin üzülmesine neden olacak olaylar yaşanır. Rüyada başkasının zayıfladığını görmek, çevresinde olumsuz olaylar yaşanacağına, moral ve sinir bozucu haberler alacağına delalet eder. Rüyada birinin zayıfladığını görmek, kişinin iradesi dışında gelişen tatsız olaylardan maddi ve manevi zarar edeceği anlamına gelir. Rüyada zayıfladığının söylenmesi, olumsuz sözler işitmeye, zorluk ve sıkıntılara, üzüntü ve huzursuzluklara işaret eder. Rüyada zayıfladığını, güzelleştiğini görmek, rüya sahibinin hem bedenen hem ruhsal olarak olumlu gelişmeler yaşayacağına, rahata ereceğine işaret eder.